Nihan, sana bir şey söylemem lazım.
Asılma sakın bana.
Merak etme, asılma. Seni seviyorum ben.
Ne?
Tamam, biliyorum. Birbirimizi daha tanımıyoruz.
Evet, hem de hiç.
Ama bana sadece kapıları kapatmadığını söyle.
Osman. Ama bu
Nihan, ben daha dandik sebeplerden ötürü ölebilirim. Ama senin aşkın için ölmeye değer.
çok saçma. <laughs> Demode. Hatta aptalca. Atla atla hiç durma. <laughs>
Sen Kürtsün, ben Türk'üm.
Ah, sıkıldım.
Sen koskocaman bir avukatsın. Ben sadece uzman jandarma.
Çok ucuz numaralar bunlar.
Tamam.
Osman dur orada.
Üstelik senin baban bir ağa. Benim maaşım ise sadece 1400 lira.
Evet, çünkü sen bir psikopatsın, bense normal bir insanım. Ayrı dünyalar yani.
Seni sevdiğimi bil. Bu yeter.
Osman yapma, düşeceksin.
Götür yâre
Dur orada dur.
Bir şey söyle. Bir şey söyle. Bir şey söyle.
Delisin sen, dur!
Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur.
Aşık şehit olursun, fena mı?
Delisin sen.
Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır ama
Senin burada ne işin var Nihan? Senin burada ne işin var?
aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Al başımdan bu sevdayı,
Osman.
götür yâre ver.
Hayır.
Ya şimdi ya hiç.
Bu neydi? Neydi bu Osman?
Sakın kımıldama. Sakın ama sakın kımıldama.
Efsane nişancı ha? Öldükten sonra efsane olacaksın. Poyraz'ın adamı.
Nihan, ben sana işaret verdiğimde arka koltuğa geçip yatacaksın, tamam mı? İşaret verdiğimde.
Şimdi, şimdi çabuk. El kafanı, el kafanı sakın kaldırma. Sakın kaldırma.
Herkes delirmiş. Ah, Nihan. Senden mi?
Baba bugün dağlar yeşil boyandı.
Nihan, daha iyisin değil mi?
Kim yattı, kim uyandı?
Nihan iyi misin?
Sus tamam mı?
Gözlerim agam, kalbime ateş düştü.
Sadece sus.
İçinde yar dayandı. Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı. Aman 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 elinden. Gel otur o güzel boyuna ben de.